Ne? Yo, ya seni? Aramızda kalacak ama kimseye söylemek yok, söz mü?
Söz, anlatsana, hadi.
E, biri beni öptü.
Ay, kim? Kim anlatsana?
Hmm.
Hadi anlat şekerim, anlat be!
Ölümü öp, kimseye söylemeyeceğim.
Vallahi söylemeyeceğim, kim?
Refik amca. Bugün evde annem yoktu.
Annen yok mu?
Yok. Yok. Buyurun.
Emine!
Efendim.
Annen nereye gitti?
Bilmem, biraz önce çıktı.
Emine!
Efendim.
Sen kaç yaşındasın?
On yedime bastım.
Sen ne güzel kız oldun böyle.
Yapma Refik amca.
Korkma yavrum, korkma.
Yapma Refik amca, şey...
Ne güzel mis gibi sabun kokuyorsun Emine, korkma.
Yapma!
Korkma yavrum.
Ee sonra?
O kadar, zaten biraz sonra da annem geldi.
Ay, hepsi o kadarcık mı?
Hmm.
Desene kendine bir tane bulmuşsun.
Aman bu yaşlı bir adam, sonra evli.
Hmm, evli mi? Annene söyledin mi o adamı bir daha eve almasın?
Kız çıldırdın mı? Anneme böyle şeyler söylenir mi? Kıyameti koparır vallahi. Sonunda da ben suçlu çıkarım.
Ah, ah! Beni hiç kimse öpmedi, hiç de öpüşmesini bilmem.
Aman canım, ondan kolay ne var? Filmlerde görmüyor musun? Oğlan kızın alt dudağını alıyor, kız da oğlanın üst dudağını, başlıyorlar öpüşmeye.
Ah, onlar ne güzel öpüşüyorlar değil mi?
Bu beni öpen adam dudaklarımı yutacaktı neredeyse.
Öpüşmesini bilmiyor herhalde.
Bilmiyor ya. Gel bak biz öpüşelim, hem nasıl yapılır öğrenmiş oluruz. <laughs>
Olur mu kız?
Ha, neden olmasın? Korkma, kız kıza bir şey olmaz, deneme yapacağız sadece.
<laughs> Hadi deneyelim.
Ama gülmesene şekerim. Aha.
Ee, ne yapalım, sen de gülme.
Bak şimdi dinle beni. Bak kollarını boynuma...
Ee, cikletli olur mu?
Olmaz, önce cikletini çıkar. Bak şimdi, önce ben erkek olacağım, sen kollarını boynuma dola, ben de... Gülme be! Dediklerimi yap, tamam mı? Bak şimdi.
Hmm. Hmm.
Hmm. Sen bir şey hissettin mi?
Bir tuhaf oldum.
Ben de.
Bir de erkekle olsa ne güzel olur değil mi? Eyvah, annem geldi galiba.